Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün Ayasofya'nın önündeyim ve sizlere Ayasofya hakkında daha önce görmediğiniz ve duymadığınız bilgileri birazdan paylaşacağım. Haydi hep birlikte gezmeye başlayalım.
Şimdi Ayasofya'ya birlikte girelim. Şu an gördüğünüz Sultan Abdülmecid'in tuğrası. Bu tuğranın çok güzel bir hikayesi var. Abdülmecid döneminde Fossati kardeşler Ayasofya'yı restore ederken ortaya çıkan Bizans mozaiklerinden alınan altın parçalarını tuğrada kullanarak sultana bir jest yaptıkları söylenmekte. Bu gördüğünüz haç işaretli alanın altında bir mezarlık bulunuyor. Burada Bizans döneminde yüksek rütbeli din adamlarının ya da devlette ileri gelen kişilerin gömülü olduğunu düşünülmekte. Hristiyanlık inancına göre kilisenin içine veya yakında gömülmek manevi bir ayrıcalık sayılmaktaydı. Bu gördüğünüz İmparatorluk Kapısı. Bizans İmparatoru pazar ayinleri için bu kapıdan girmeden önce yukarıda gördüğünüz mozaiğe secde ederdi. Mozaiğin ortasında Mesih İsa'nın cennet krallığının tahtında oturur, sağ elini kutsama işaretiyle kaldırmış, sol elinde ise İncil tutmakta. Yanında Hazreti Meryem ve Cebrail betimlenmiş durumda. Yerde ise diz çöken imparator ona secde eder durumda. Bu sahne Hristiyanlarca Tanrı'nın dünyadaki temsilcisi olarak görev yapan imparatorun bütün yetkisini Tanrı'dan aldığını kabul ettiğini ve cennetin krallığına girebilmek için ona bağlılığını sunduğunu göstermekte. Şimdi kapıdan içeri girelim. İçeri girer girmez dikkatimizi çeken ilk eserlerden biri kubbeyi süsleyen bu devasa levhalar. Osmanlı döneminde eklenen her bir yedi buçuk metre çapında yedi ton ağırlığında olan bu levhalar dünyanın en büyük hat levhaları arasında yer almakta. Üzerlerinde İslam'ın en önemli isimleri yazmakta. Hazreti Allah, Hazreti Muhammed, dört halifenin ismi, Hazreti Hasan ve Hüseyin. Ayasofya'nın kubbesini taşıyan dört köşede Hristiyanlığa göre Tanrı'ya en yakın melekler olan Serafim meleklerinin tasvirleri mevcut. Altı kanatlı, yüzleri altın zemin üzerinde gösterilen bu melekler kutsallığın ve ilahi alemin bir sembolü olarak kubbeye eşlik ediyor. Bizanslılar inançlarına göre Serafim meleklerini Tanrı'ya en yakın varlıklar olarak gördükleri için kubbeyi taşıyan köşelere de yerleştirmişler. Böylece Ayasofya'yı adeta bir cennet köşesi haline getirdiklerine inanmışlardır. Hemen ardından Bizans imparatorları için çok özel bir noktaya geçiş yapıyoruz. Burası Omfalyon. Bizans imparatorları taç giyme törenlerini tam da burada yaparlardı. Etrafındaki renkli mermer daireler kozmik düzeni ve Tanrı'nın dünyadaki düzenini simgelemekteydi. Yani imparator burada Tanrı'nın temsilcisi olarak seçilir, yetkisini kutsal sayardı. Omfalyon'un hemen arkasında Kanuni'nin torunu üçüncü Murat döneminde yaptırılan bu yeri görüyorsunuz. Bu yerin adı Müezzin Mahfili'dir. Namaz sırasında müezzin bu üst kısma çıkarak ezan, kâmet ve duaları buradan okurdu. Müezzin Mahfili'nin hemen bitişiğinde gördüğünüz bu minber, Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu yine üçüncü Murat döneminde yaptırılmış. Minberin üzerinde iki örtü göreceksiniz. Bunlar bir zamanlar Kabe'ye ve Hazreti Muhammed'in türbesine örtülmüş olan kutsal örtülerdir. Abdülmecit döneminde yaptırılan bu hünkâr mahfili, padişahın cuma, bayram ve kandil gecelerinde namaz kılarken kullandığı özel bir mekandır. Şu an gördüğünüz mihrap, bildiğiniz gibi mihrap kıbleyi ve imamın namaz kılarken duracağı yeri gösterir. Bu mihrabı ise üçüncü Murat yaptırmıştır. Yanlarında gördüğünüz şamdanları ise Kanuni Budapeşte'den getirmiştir.
Mihrabın hemen üzerinde apsis mozaiği mevcut. Hazreti Meryem kucağında çocuk Hazreti İsa ile birlikte tasvir edilmiş. Burada dikkat çekici olan Hazreti Meryem'in Theotokos yani Tanrı doğuran ünvanıyla gösterilmesi. O dönem Bizans'ta bu ünvan yüzünden ciddi tartışmalar yaşanmış. Hemen bu apsis mozaiğinin sağında Hristiyanların Gabriel dediği Cebrail meleğinin, solunda ise Mikail meleğinin freskleri yer alıyor. Sağdaki Cebrail tasviri günümüze kadar ulaşmış durumda ama sol taraftaki Mikail tasviri Bizans döneminde dökülmüş. Fakat dikkatli bakarsanız hala karartısını görebilirsiniz. Cami içinde gördüğünüz bu bölüm birinci Mahmut Kütüphanesi. Osmanlı döneminde imam ve öğrencilerin Kur'an-ı Kerim okuduğu, dini ilimler öğrendiği bir mekandı. Ve son olarak cami içinde bu büyük küpleri görüyorsunuz. Bu küpler İzmir Bergama'dan getirilen Antik Roma dönemine ait eserlerdir. Osmanlı döneminde kandil gecelerinde bu küplerden şerbet ikram edilir ve içilirmiş. Şimdi üst galeriye geçmeden önce şunu belirtmekte biraz fayda var. Gördüğünüz gibi Ayasofya sadece bir cami değil, aslında bir külliyeydi. Yani burada hem ibadet edilir, hem eğitim verilir, hem de bilimle uğraşılırdı. Üst galeriye çıktığımızda gördüğümüz ilk eser İmparator Aleksandros'un mozaiği. Ama ilginçtir ki Aleksandros'u ne ordu ne de din adamları severdi. Onu zayıf ve kararsız bir hükümdar olarak görüyorlardı. Hakkında çarpık ilişkiler yaşadığına dair söylentiler de çıkınca saygınlığı iyice yerle bir olmuştu. Sadece bir yıl tahtta kalabildi. Yine de kendi adına bir mozaik yaptırmak istemiş. Ona bile üst galerinin bir köşesinde en kıyıda köşede bir yer vermişler. Burası Ayasofya'nın ünlü İmparatoriçe locası. Üst galeride mihrabın tam karşısında yer alıyor. Burada yalnızca İmparatoriçe oturur, törenleri ve ayinleri buradan izlerdi. Yan galerilerde ise kraliçeyi koruyan paralı Viking askerleri nöbet tutardı. İmparatoriçe locasından sonra hemen karşıda din görevlilerinin odaları var. Burada arttırılmış gerçeklik kullanılarak Osmanlı döneminde sıvayla örtülmüş mozaikleri keşfediyoruz. Şu anda gördüğünüz bu yazı runik harflerle Halfdan buradaydı diyor. Peki kimdir bu Halfdan? Neden buradaydı? Hemen bu yazının hikayesini anlatmak istiyorum. Daha önce size İmparatoriçe locasını anlatmıştım. İşte bu yazı hemen o locanın sağ tarafında yer alıyor. Orada İmparatoriçeyi koruyan muhafızlar Viking savaşçılarıydı. Vikingler onuncu ve on birinci asırda Bizans için paralı askerlik yaparlardı. Bir ayin sırasında İmparatoriçeyi koruyan bu Viking askeri can sıkıntısından kendi dilinde kılıcının ucuyla mermer üzerine tarihe geçen şu notu kazımış. Halfdan buradaydı. Karşımızda şu an iki mozaik var. Soldaki ünlü Zoe mozaiği, sağdaki ise Komnenos mozaiği. Önce tarihi sırasıyla gidelim ve soldaki Zoe mozaiğinden başlayalım. Zoe bir Bizans imparatoriçesiydi. Bu mozaikte ortada Hazreti İsa'yı, sağında Zoe'yi, en solunda ise Zoe'nin kocasını görüyorsunuz. Ama bu mozaiğin çok ilginç bir hikayesi mevcut. Zoe'nin hayatı boyunca tam dört kocası oldu ve her yeni evliliğinde eski kocasının figürünü kazıtıp yerine yenisini yaptırmış. Şu anda gördüğünüz figür onun son kocası olan dördüncü Konstantin'e ait. Zoe mozaiğinden sonra hemen sağda Komnenos mozaiğine geçelim. Bu mozaik bin yüzlü yıllarda Bizans'ı yöneten Komnenos hanedanına ait. Ortada Hazreti Meryem kucağında çocuk Hazreti İsa ile birlikte tasvir edilmiş. Sol tarafta elinde kese tutan imparator var. Bu kese Ayasofya'ya yaptığı bağışları simgeliyor. Yanında ise imparatoriçe yer alıyor. En sağda ise hanedanın genç yaşta ölen oğlu tasvir edilmiş. Onun yüzündeki hüzünlü ifade genç yaşta hayatını kaybetmiş olmasının bir yansıması olarak görebiliyoruz. Şu anda gördüğünüz bu mezar daha önce bilmiyorsanız büyük ihtimalle kutsal birine ait sanabilirsiniz ama hiç de öyle değil. Burası Enrico Dandolo'nun mezarı. Hemen hikayesini anlatalım. Bildiğiniz gibi Orta Çağ'da birçok Haçlı Seferi düzenlendi. Hristiyanlar bu seferlerde Müslümanlara karşı savaşmıştı. Ama dördüncü Haçlı Seferi diğerlerinden çok farklıydı. O sırada Kudüs hala Eyyubilerin elindeydi ve Haçlılar Kudüs'ü alıp Mısır'ın zenginliklerini ele geçirmek istiyorlardı. Ancak sefer sırasında kaynakları tükenince hedeflerini değiştirmek zorunda kaldılar. Önce bugünkü Hırvatistan topraklarında Katolik bir devleti yağmaladılar. Ardından yönlerini Bizans'a çevirip İstanbul'u inanılmaz bir vahşetle yağmaladılar. İşte bu hikayenin başındaki kötü karakter Enrico Dandolo'ydu. doksan yaşında ve kör olmasına rağmen bu saldırının başını çekti. Bizans'a dolaylı şekilde hükmetti ve öldüğünde buraya Ayasofya'ya gömüldü. Üst galerideki son mozaik Disis mozaiğidir. Disis Yunanca'da dua, yalvarış anlamına gelir ve genellikle mahşer gününün habercisi olarak yorumlanır. Ortadaki Hazreti İsa, sağında Hazreti Yahya, solunda ise Hazreti Meryem yer alır. Figürler insanlık için Hazreti İsa'ya bağışlanma dileğinde bulunur. Bu mozaik İstanbul'un Haçlı yani Latin işgalinden kurtuluşunun ardından yapılmıştır. Mahşer sonrası yeniden dirilişi simgeler gibi İstanbul'un da yeniden dirilişinin simgesi olarak düşünebilirsiniz bu mozaiği. Üst galeriden alt galeriye indiğimizde karşımıza çıkan son mozaik sunu mozaiği. Bu mozaikte ortada Hazreti Meryem'i kucağında çocuk Hazreti İsa ile birlikte görüyoruz. Sol tarafta elinde Ayasofya maketiyle üçüncü Ayasofya'yı yaptıran İmparator Justinianus yer alıyor. Sağ tarafında ise İstanbul'un kurucusu Konstantin'i elinde İstanbul'un bir maketiyle görüyoruz. İki imparator Ayasofya'yı ve İstanbul'u Hazreti Meryem'e ve Hazreti İsa'ya sunarak korumalarını diliyorlar. Ayasofya tam üç kez yapıldı. Birinci Ayasofya'yı Konstantin'in oğlu İmparator Konstantinos üç yüz altmış yılında yaptırdı. Ama dört yüz dört yılında bir halk isyanı sırasında ateşe verilip yakıldı. Yerine dört yüz on beşte ikinci Ayasofya'yı ikinci Theodosius yaptırdı. Ama bu da beş yüz otuz ikideki Nika ayaklanması sırasında yakılıp küle döndü. Ve en sonunda üçüncü Ayasofya'yı beş yüz otuz yedi yılında birinci Justinianus yaptırdı ve hala bugün ayakta olan Ayasofya birinci Justinianus'un yaptırdığı üçüncü Ayasofya'dır. Şimdi Ayasofya'nın dışındaki eserlerle gezimize başlayalım. Şu an gördüğümüz yapı Ayasofya'nın hemen yanındaki Fatih Medresesi. Burada sadece Kur'an, hadis, kelam gibi İslami ilimler değil, onların yanı sıra fizik, kimya, matematik ve gök bilimi gibi derslerde okutuluyordu. Ünlü Matematikçi ve astronom Ali Kuşçu'nun da burada görev yaptığı bilinmekteydi. Şu an Ayasofya'nın bahçesinde gördüğünüz bu kalıntılar ikinci Ayasofya'dan günümüze kalan taşlardır. Peki bu taşların üzerindeki koyun figürlerinin anlamını biliyor musunuz? Hristiyanlara göre bu koyunlar Tanrı'nın kuzusu, saflık, temizlik ve masumluğun temsilcisi İsa Mesih'i ve onun cemaatini temsil etmekte. Ayasofya'nın avlusunda şu an gördüğünüz taş yüzey Osmanlı dönemine ait bir yatay güneş saatidir. Ve hemen yanında gördüğünüz küçük kubbeli bina ise muvakkithane. Osmanlı'da vakit hesaplamak için kullanılan bu odada görevli olan kişi biraz önce gördüğünüz güneş saatinden aldığı ölçümleri burada değerlendirir, namaz vakitlerini ve takvimleri hesaplardı.
Ayasofya avlusunda gördüğünüz bu şadırvan Osmanlı döneminde Sultan birinci. Mahmut zamanında yaptırıldı. üçüncü Ahmet'ten sonraki Lale Devri'nin etkilerini taşıyan bir eser olarak karşımıza çıkmakta. Topkapı Sarayı'nın önündeki ünlü üçüncü Ahmet Çeşmesi'ni hatırlatıyor bizlere. Çünkü aynı dönemin estetik izlerini bu şadırvanda da görebiliyoruz.
Şu an gördüğünüz mektep Ayasofya'daki Sıbyan Mektebi. Osmanlı döneminde çocuklara temel dini eğitim verilen küçük bir okul niteliğindeydi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve böyle videolar izlemeyi seviyorsanız kanalımdaki diğer videolara bakabilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.